Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile ortaklaşa hazırladığı program çerçevesinde gerçekleştirilen gezi çerçevesinde depremzedeler, Termessos içerisinde bulunan müzeyi ziyaret ederek tarihi yerler hakkında bilgi aldı. Bu sayede moral buldular. Ardından Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü yetkilileri tarafından Türkiye'nin ilan edilen ilk milli parklarından biri olan Güllük Milli Parkı hakkında bilgilendirildiler.
Yıkanıyor.
Bölgede yaşayan hayvanlar hakkında bilgi alan depremzedeler doğal yaşam ve yaban hayatı hakkında keyifli bir deneyim yaşadı. Gezi çerçevesinde depremzedeler Büyükşehir Belediyesi Antalya Doğal Yaşam Parkı'nı da ziyaret etti. Depremzedeler, Manavgat'ta kanadı kırık bir şekilde bulunan Kızıl Şahin bir aylık rehabilitasyon tedavisinin ardından yetkililerce doğaya salınmasına da tanıklık etti. Dört güvercin de depremzedeler tarafından doğaya salındı. Farklı bir gün geçiren depremzedeler zor günlerinde bir nebze de olsa moral buldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi yetkilileri depremzedelere yönelik bu tür etkinliklerin devam edeceğini belirtti.